Allah razı olsun. <laughs> Su veriyorlar en azından ya.
O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Evet, bugün aramızda Mustafa kardeşimiz var. Kardeşim, nasıl gidiyor çekimler?
Elhamdülillah güzel gidiyor. Mikail hocamız hiç bizi yormuyor. Patır patır ağzımızın cevabını veriyor.
Estağfurullah. Allah estağfurullah.
<laughs> Şey gibi oldu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Aramızda Ali kardeşimiz var. Selamünaleyküm kardeşim. Bu programı.
Güzel, güzel buldum. Ben ilk defa katıldım. Ee, yani zihin açıcı oluyor. Sorulara cevaplar buluyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bazı şeyler e, kitaplarda yazılı bulunuyor ama insanların zihnini kurcalayan bazı meseleler var.
Evet.
Bunların onların hizmetine sunmak lazım. Güzel bir hizmet yapıyor Mikail hocamız. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
E, tabii soru sorun var.
Senin bir sorun vardı galiba bir de.
Babillerden bahsettin. Daha önceki toplumlarda Sümerlerden bahsettin.
Evet, Sümerlerden falan.
Yani kadınların öldürülmesiyle alakalı o zaman güzel görülüyordu, öldürülüyordu. Daha ilerleyen zamanlarda bunun kötü olduğu anlaşıldı. İşte insanlar şey yaptı. Yani bugün birisi diyebilir ki ya e, o zaman öyle kabul ediliyordu. Bugün böyle kabul ediliyor. Yarın da başka kabul edilecek. Ben bugüne bakarım dese. Ya ileriki zamanlarda insanlar fikirlerini değiştirir.
Evet.
Şartlar değişmiştir. İnsanlar o, o zaman o, o şartları uygular. Mesela şu yapılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miras hukukuyla alakalı kadınlara bir, erkeklere iki bir e, hissenin verilmesini söylüyor. Bunu değerlendirenler diyor ki ya peygamber zamanında kadınlara hiç miras verilmiyordu. Peygamber bunu bir şeye getirdi, çizgiye getirdi yaşadığı toplum açısından.
Evet.
Ama günümüzde şartlar değişti. Birebir olması lazım dediğinde ilerleyen zamanlarda bir başkası diyebilir ki ya şartlar değişti. Kadının iki alması lazım, erkeğin bir alması lazım ya da tekrar iki bire dönebilir. Çünkü şartlar değişiyor, dinamik bir hayat var dediğinde o hükmü de bir şeye bağlamış oluyor işte, zamana, mekana bağlamış oluyor.
Evet.
Buna nasıl cevap vermemiz gerekir?
Verdiğiniz örnekte abi, bu da bir ibadettir. Tevkifidir, dondurulmuştur. Yani Peygamber Aleyhisselam dönemin şartlarına göre bu hükmü kendisi vermemiştir. Bu zaman ve mekan üstü olan bir yaratıcı tarafından gelmiştir. En azından biz böyle iman ediyoruz. Şimdi e, burada bahsettiğiniz, verdiğiniz örnekteki abi işte miras taksimi bu ibadettir ve tevkifidir, dondurulmuştur. Peygamber Aleyhisselam konjonktüre göre e, ya hadi bu da böyle olsun demiş değildir. O Allah tarafından zaman ve mekan üstü bir yaratıcı tarafından e, gelmiş bir emirdir. E, peki Muhammed Aleyhisselam'ın e, verdiği örfi kararlar yok mudur? Olmuş olabilir. Zaten biz burada işte mecelle kanunudur. Zamanın değişmesiyle örfte değişiklik yapılabilir. İslam zaten buna karşı değildir. Örfen bir karar verilmişse eğer o dönemde, bu dönemde zamanın değişmesiyle, düşüncenin değişmesiyle örfte bir değişiklik yapılabilir. Ama bahsedilen mesele dinin içine dair bir meseleyse, işte taksim, miras taksiminde olduğu gibi veya işte kadının şahitliği meselesinde olduğu gibi veya namaz, ibadet, oruç, işte haçla ilgili bir mesele olduğu zamanki gibi bunlar tevkifidir, dondurulmuştur, değiştirilemezler. Mesela bugün deniyor ki işte hac dönemi işte bir döneme sıkıştırılıyor. Biz bunu aylara yayalım. Hem insanlar rahat rahat hacı olmuş olsun hem de bu kadar kalabalık izdihama gerek yok. Bunu yapabilir miyiz? Belki insanların maslahat açısından uygun olabilir ama biz bunu yapamayız çünkü bu örfen Veya Muhammed Aleyhisselam'ın kendi kafasına göre verdiği bir karar değildir. Zaman ve mekan üstü olan yaratıcının verdiği karardır. Dolayısıyla dinin içine taalluk eden bu meselelerde eğer e, Kur'an'da geçiyorsa veya Peygamber Aleyhisselam'ın sahih mütevatir hadislerinde geçiyorsa biz bunu örfün değişmesiyle değiştiremeyiz. Burada örf ve işte dinin içindeki bir ibadet emri olarak ayırmamız lazım. Eğer örfse zamanın değişmesiyle değiştirilebilir. Bunu İslam alimleri de cevaz vermişlerdir. Ama e, tevkifi bir ibadetse bunu değiştiremeyiz abi.
Peki o zaman ben bir soru soracağım hocam. Hazır mısınız?
<laughs> Değilim desem de soracaksın abi, sor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle. Dünya üzerinde kıtalar var değil mi?
Evet.
Afrika kıtası, Asya, Avrupa vesaire vesaire. Amerika kıtası. Bunların her biri büyük kara parçaları. Bunlar dünya üzerinde hareket ediyorlar. Doğru mu hocam?
Yani hareket ediyor. Evet, kıtalar sürükleniyor.
Tabii.
Hatta işte bilmem kaç yüzyıl sonra hepsinin tek bir parça olup büyük bir tek bir kıtayı oluşturacağı.
Aynen. Onun tam tersini söyleyen de var. İşte hepsi birdi normalde.
Evet.
Çekimden dolayı bunlar parçalandı diyenler de var.
Parçalandı, tekrar o işte hareket etmesi <clears throat> tekrardan tek bir kıta haline getirecektir.
Evet. Şimdi madem öyle benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Şimdi Kabe'nin pozisyonu sürekli değişiyor o zaman.
Değişmiş olabilir, evet.
Şimdi madem öyle sürekli değişen bir kara parçası var. Sürekli yer değiştiriyor. Neden tam o bölge Beytullah olarak seçilmiş? Yani sürekli değişiyor.
Şimdi e, bu soru soruldu, akla şu gelmesin, işte iki yıl içinde Mekke on beş yirmi metre elli metre kaydı gibi bir e, akla şey gelmesin. Verilen rakamlar çok büyük rakamlar ve bu bizim insan yaşamıyla kıyasladığımız zaman çok çok cüzi kalıyor. Yani e, işte İstanbul Boğazı her sene yarım santimetre birbirine yaklaştığı falan bahsediliyor. Yani e, bizim ibadetimize zarar verecek kadar değişim olabilmesi için çok uzun yıllar geçmesi lazım. Zaten biz insanlık tarihinin şu an gelinen son noktada on iki bin yıl olduğu falan söyleniyor Göbekli Tepe'yle falan. Yani bu insan hayatı var olduğu andan ilk bulgularından şu ana kadar düşündüğümüz zaman çok cüzi kalıyor değişim. Dolayısıyla bizim ibadetimize zarar vermez. Velev ki çok değişecek olsa bile, yani her sene iki metre kaysa bile bizim bu bir tevkifidir, dondurulmuş bir emirdir. Kabe'ye secde edin diyor. Kabe neredeyse biz oraya secde ederiz. Hatta şey var ya işte, hocam diyor biz diyor işte aya çıkmış olsak diyor, aya yerleşsek diyor, nasıl diyor secde edeceğiz, nereye döneceğiz hocam diyor. Yani Kabe nerede? Dünyada. O zaman dünyaya döneceğim. Bu kadar basit yani. Biz Kabe neredeyse biz oraya dönüp secde ederiz.
Ama dönemezsin ki.
Dönersin. Onun, onun olduğu yöne doğru secde edersin.
Nasıl döneceksin? Öyle dönmen için o zaman ayın üst tarafında bir yerde kılman lazım sürekli. Yani direkt böyle dönmen için.
Yok mesela ben şu an dünya mesela Kabe burada olsa ben burada secde ettiğim zaman yine ona dönerim.
Yoksa <laughs>
Buradakini yine oraya dönerim. Buradakini yine oraya dönerim. Fark etmez.
ama şey gibi böyle ışın çıkartıyormuş gibi. Hani böyle yani.
Ya şu anda da ya zaten o var şey olduğu için mesela yani direkt zaten
Düz haritaya göre baktığımızda evet, ama yuvarlak şeye dünyaya göre baktığımızda dönemiyorsun.
yani dönmekten kastım zaten ben şeyi kast, şey, şeyi kastediyorum.
O zaman yere doğru kılman gerekiyor mesela.
Şu anda mesela ben Türkiye'de namaz kılan bir insan olarak bir e, açı farklılığı yok mudur? Vardır zaten ya. Ben <laughs> dağların arasında delip şey yapmış değil, değilim yani.
<laughs> İşte aynen.
O, o yöne dönmüş oldum.
Aslında şey vardı, geçenlerde bir programda izlemiştim. Onu açıklamaya çalışmışlar. Her ne kadar tatmin edici olmasa da işte şey diyor.
O Kabe'nin olduğu noktadan evrenin başlangıcına ve bitişine doğru bir hat, nurani bir hat vardır. Nereye dönersen dön o hatta denk geliyor gibi bir açıklama yapmışlardı.
Evet, manyetik bir alandan bahsediyor değil mi? Oradan çıkan.
İşte nurani bir hat diyor mesela.
Evet.
O hatta hadiste de geçiyor ya, onun etrafında her gün yetmiş bin tane melek işte dönüş yapıyor ve her gün bu melekler değişiyor.
Evet.
Hatta bu melekler bir daha e, gelmiyorlar yani. Bir gelen bir daha gelmiyor. O kadar fazla melek dönüyor gibi bir hadiste vardı.
Evet, bir manyetik alandan bahsediliyor.
Enteresan.
Ee, abinin sorusuyla ilgili aklıma bir şey geldi. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Hani dedik ya işte ahkamda veya ibadetlerde bugün zaman değişmesiyle bir değişiklik yapılabilir mi diye.
Evet.
Mesela bu şey çok gündeme geliyor. Mesela domuz eti haramdır ve biz bunun işte ya niye haramdır? Hikmet arayışına bir illet boyutu vardır, bir de hikmet boyutu vardır. Hikmet boyutunu araştırırken işte niye haram olmuş olabilir falan. İşte açıklamalar yapılıyor. Domuz kendi pisliğini yiyen bir hayvandır. Ve bu yediği pis şeyleri leş yiyor, pislik yiyor. Onu öğütemiyor, eritemiyor. Etinin içinde kalıyor. Sen onu yediğin zaman o bakterileri, mikropları yemiş oluyorsun deniyor. Bu hikmet boyutu.
Yani yorumdur.
Yiyorum tabii hikmet boyutu. Bugün biri çıkıp dese ki ben öyle bir yemleme sistemi geliştirdim ki işte domuzu bir oda gibi bir yere alıyorum. Bir kıpırtayamıyor. Sadece benim önüne koyduğum saman, ot veya temiz şeylerden yiyor dese domuz bizim için helal olur mu? El cevap olmaz. Haramlığı sabittir. İster temiz şeyler yesin, ister insanın yediği böyle kaliteli şeyler yine haram. Domuz eti haramdır, bitti. Ya bunun hikmet araçları olabilir. Bu farklı bir şey. Dolayısıyla bir hüküm varsa ahkamda veya bir ibadetlerde de olabilir. Bunlar tevkifidir, dondurulmuştur. Yeter ki o hüküm nes olmamış olsun. Ya zaten bu da bize tabii bu zaten bize İslami disiplinler içinde bize ulaşan şeyler, bilgiler bunlar.
Evet, niyete de bakmıyor zaten mevzu. Tabii.
Hangisinin nes olduğu, hangisinin olmadığı. Dolayısıyla ahkamda ve ibadetlerdeki hükümler dondurulmuştur. Zamanın değişmesiyle, örfün değişmesiyle bunlar değişmezler. Ama o zamanki gerçekleşen örfi bir kural varsa zamanın değişmesiyle örfte de değişiklik olabilir. Din buna karşı değildir. Bazen ateistlerde şöyle bir soru geliyor. İşte bu konuştuğumuz kötülük meselesiyle ilgili.
O ateistler ne çok soru soruyorlarmış ya.
Abi çok düşünüyorlar.
<laughs>
Aslında güzel bir şey de bunu işte e, akıl zamandan, zeminden ve ideolojilerden etkilendiği için ar- arka planında o ideolojik bir yaklaşım olduğu için hakikati bulamıyor. Yoksa sorgulamaları çok güzel bir şey. Diyor ki mesela işte bahsettiğiniz şeyde bir adamı öldürdüm. Niye sonsuz cehennem vesaire? Bu hep aklıma şey gelir. Hani dedim ya Allah yoksa asıl mesele vardır, sıkıntı vardır. Allah varsa sıkıntı yok.
Evet.
Çünkü sonsuz bir hayat var. Orada cezasını çekecek. Mutlak bir adaletin sağlanacağı bir yere gidiyor. Allah yoksa asıl sıkıntı var. Bir yaratıcı yoksa. Mesela Hitler'i ele, ele alalım. altı milyon Yahudi'yi öldürdüğü söyleniyor. Ve yaratıcı yok. Adalet nasıl sağlanır? Diyelim ki Hitler'i ele geçirdin. Ne yaparsın abi? Mesela diyelim ki ateistlerin bakış açısıyla konuşuyorum şu anda. Adam altı milyon Yahudi'yi öldürmüş ve bu arada bu adam cahil bir insan değil. Akıllı bir insan. Dedik ya akıl mutlak doğruya götürmez mi?
Evet.
Bak akıllı bir adam, bir devlet başkanı altı milyon insanı öldürmüş. Ele geçirdim bu adamı. Adaleti nasıl sağlayacaksın? Hadi buyur sağla abi. En fazla bir kere öldürürsün.
Tabii.
Ama Cenab-ı Allah onu altı milyon kere yaratıp altı milyon kere onu öldürüp ceza verebilir. Hatta sonsuz da verebilir.
Aslında şey de var, Türk Ceza Kanunu'nda da var. Mesela insanı iki bin yıllık falan mahkum edebiliyorlar. <laughs> Enteresan. Ceza bir şekilde veriyorlar.
O, onun sebebi de şey işte af çıkıyor. Af çıktığında mesela eğer süreli olursa işte işte yüz yıl iki yüz yıl olursa mesela o indirimden faydalanma meselesi var ama müebbet olursa indirim de gelse süreli olmadığı için ona vurmaz.
Hmm.
Onun öyle bir hukuki boyutu var. Ama ahiret olduğu zaman ben işte kalbim tatmin oluyor.
Bugün binlerce ölen mazlumların cezasının adalet bulacağı bir yer var. Ben buna inanıyorum. Bu yüzden kafayı oynatmadan yaşayabiliyorum. Ama ateistler hem bunun olmadığını savunuyor hem de bu kadar sıkıntı içinde nasıl böyle hayatlarını devam ettirebiliyorlar?
Yani insan düşünmeli. Varsa sıkıntı. Yani hakikaten. Allah razı olsun. Seyirci, yavaş yavaş seyirci almaya başladık bu arada.
Aynen.
Yakında buraya böyle, aa bak güzel yapabiliriz bak.
<laughs>
Hani katılımcılar yüz liraya katılım sağlayabiliyorsunuz falan gibi bir şey mi yapsak acaba?
Aynen. Aynen. Abi o sıkıntı olur. Çalışıp gelirlerse ben burada çok zorlarlar.
<laughs>
Korkuyorum onlardan.
Peki hocam. Allah razı olsun. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Esen kalın. Selamünaleyküm.
Allah'a emanet olun. Aleykümselam.